iki bin on yedi yılında Bakan Yardımcılığım döneminde Avrupa Birliği'ne geçiş uyum müzakerelerini e, görüşmek için e, Brüksel'e gitmiştik. E, İngiliz e, Milletvekili Daniel Hannan, Avrupa Parlamentosu E C R grubu başkanı, e, hiç e, konumuz olmamasına rağmen konuyu, e, gündemimizde olmamasına rağmen konuyu e, Güneydoğu'daki işte ya dedi Kürtlere bir özellik, özellik falan verilemez mi, verilmeli mi falan konusuna getirmek istedi. Biraz da İngiliz sinsiliği var işin içerisinde. Dedim ki bir, bir dakika Sayın Handan, bu bizim gündem maddelerimiz arasında olan bir e, konu değil. Bir ikincisi, bu bizim için asla müzakere edilebilir bir konu da değil.
Değil.
Eğer bugün Avrupa olarak sizler e, terör e, saldırılarıyla karşı karşıya iseniz, terör tehditleriyle karşı karşıya iseniz ve sınırlar, sınırlarınız mülteci akınlarıyla dövülüyor ise, mülteciler, göçmenler sınırlarınıza akın ediyorlar ise ve e, istikrarsızlık hakim ise, bu aslında sizin bundan yüz yıl önce bizim coğrafyamıza çizmiş olduğunuz o suni sınırların sonucudur dedim. Yani bundan yüz yıl önce bizim coğrafyamıza çizmiş olduğunuz sınırların mağdurlarının torunları şimdi sizin sınırlarınızı işgal ediyorlar.
Cetvelle.
Sizin sınırlarınıza doğru yolculuklar yapıyorlar. Siz dedim eğer gerçekten terörü önlemekte, savaşları önlemekte, mülteci akınlarını önlemekte samimiyseniz yapacağınız tek şey var. Çok basit bir şey. O da nedir? Bu coğrafyayı asli kodlarına döndürmek. Yani çizmiş olduğunuz bu suni sınırları ortadan kaldırmak. Neden? Çünkü siz bu suni sınırları çizinceye kadar tam dört yüz yıl bu coğrafyada Ermenisi, Türk'ü, Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, Musevisi, Müslümanı, Şiisi, Sünnisi, bütün farklılıkları tam dört yüz yıl biz barış içerisinde yaşadık bu sınırlar yokken. Değil birbirlerimizin şehirlerini yağmalamak, birbirlerimize taş dahi atmadan biz dört yüz yıl barış içerisinde yaşadık.
Evet.
Ne zaman ki siz bu suni sınırları çizdiniz, bu coğrafyayı küçük parçalara ayırdınız cetvellerle, o yıldan bu yana tam yüz senedir bu coğrafyada terör, göç hareketleri, mülteci akınları, istikrarsızlık, savaş, savaş, kaos hakim bu coğrafyaya.
Kaos.
Neden? Bu sınırları çizdiğiniz için. Bir de şöyle bir soru yönelttim kendisine bunun ardından. Dedim ki ya bu sınır dediğiniz şey iyi şeyse siz niye kaldırdınız Avrupa'da?
Kötü bir şeyse bizim coğrafyamıza ilişkin niye sınır yeni sınırlar peşindesiniz? Avrupa Birliği projesi Batı medeniyetinin bu zamana kadar hayata geçirdiği en başarılı projedir.
Evet.
Hangi açıdan? Barış açısından. Avrupa coğrafyası Birinci Dünya Savaşı'na sahne oldu. İkinci Dünya Savaşı yaşandı.
İkinci Dünya Savaşı.
yüz yıl mezhep savaşları yaşandı. otuz yıl kesintisiz mezhep savaşları yaşandı.
Evet.
Siz bütün bu savaşları önleyip istikrarı sağlamanın yolunu sınırlarınızı, ekonomik ve siyasi sınırlarınızı ortadan kaldırmakla buldunuz. Ve bin dokuz yüz kırk beşten bu yana bu coğrafyada bunun için savaş yaşanmıyor, istikrar var. Eğer Avrupa'da bu böyleyse, istikrarı siz sınırlarınızı kaldırarak, ekonomik, siyasi sınırlarınızı kaldırarak sağladıysanız ve sınırları kaldırmak bir başarı ise, istikrar sebebi ise bizim coğrafyamıza niçin yeni sınırlar kurma peşindesiniz, çizme peşindesiniz deyince konuyu değiştirdi. Batı'nın yani e, tahrif olmuş bir inanç sistemiyle Allah'tan uzaklaşmış bir Batı'nın yeryüzüne yansıması bölmek, sömürmek, kanat akıtmak, kaos çıkartmaktır. İşte Allah'tan ne kadar uzaklaşırsanız, gerçeklikten ne kadar uzaklaşırsanız o derece aslında tek dişi kalmış bir canavara dönüşme ikliminiz oluşuyor.
Sonra yönetmek. Evet. Peki Sayın Vekilim, Avrupa Birliği projesini e, bugüne kadar Avrupalıların, Batı medeniyetinin icat ettiği, kurguladığı, yürüttüğü en başarılı proje olarak söylediniz. Efendimizin en başarılı barış projesi Avrupa coğrafyası için.
En başarılı barış projesi.
Şey, e, Efendimizin bir hadis-i şerifi geldi aklıma. E, ilim Çin'de olsa, Çin'de bile olsa gidiniz diye. Avrupa'nın mesela bu yönüyle sadece bize örnek olacak tarafları yok mu?
Tabii ki var. Allahu Teala farklı kavimleri zaten Kur'an-ı Kerim'de biz sizleri farklı kavimlerden yarattık ki kaynaşasınız diye, ayrışasınız değil diye e, ayet-i kerime var. Şimdi farklı kavimlerin yaratılması bizim e, onlardan almayacağı, alacağımız şeyler olmadığı anlamında, onlarla ilim içerisine, etkileşim içerisine girmeyeceğimiz anlamına gelmez.
Ötekileştirmiyoruz değil mi? İtmiyoruz elimizin tersiyle.
Kesinlikle e, hatta içinde yaşadığımız refahı, aydınlan, aydınlanma süreçlerini onlarla da e, paylaşma, e, onları da kendi aydın, aydınlığımızla, inandığımız inanç sistemiyle buluşturma gibi bir hayallerimiz de olmuş e, her zaman. Aslında bununla ilgili de şöyle çok enteresan bir e, şey var, e, hikaye var. E, dikkat ederseniz Osmanlı'nın e, bütün yönelişleri e, coşkun bir ırmak gibi böyle Orta Asya'dan gelmişiz, Anadolu'ya yerleşmişiz bu medeniyetin temsilcileri olarak. Bu da bence büyük bir kaderin tecellisi.
Hı hı.
E, Orta Asya'dan coşkun bir ırmak gibi akıp Anadolu'ya yerleşmek aslında kutsi bir kaderin e, tecellisidir. Ondan sonraki bütün yönelişlerimiz de batıya doğru olmuş. Niye? E, kendi e, inanç sistemimizle, kendi insanlık anlayışımızla, kendi barışçıl anlayışımızla batıyı da e, buluşturmak yönünde olmuş. Ve batının her kötü evresinde, her kötü dönemlerinde de yine biz, bizim medeniyetimiz onların yanında olmuş. E, iki bin yedi yılında İrlanda'ya bir yolculuğum vardı. E, gitmeden önce bütün e, gideceğim ülkeleri ister batıda olsun ister doğuda olsun mutlaka bir araştırırım. E, ki orada atalarımızdan kalmış, benim medeniyetimden kalmış bir iz var mıdır e, diye peşine düşmek isterim açıkçası.
Yadigar.
İrlanda'yı biraz incelerken gitmeden önce İrlanda'da Drogheda diye bir şehre rastladım araştırmalarımda. Ve bu şehrin şehir ambleminin hilal ve yıldızdan e, oluştuğunu gördüm.
Hikmeti ne ola ki?
Evet. Ben de aynı soruyu sordum kendim açıkçası. Araştırınca bakın, altını kazıyınca e, nasıl bir hikaye çıkıyor. bin sekiz yüz kırk beş yılı e, İrlanda o yıllarda İngiliz İngiltere'nin sömürgesi durumunda. Onların tarihinde büyük e, felaket diye geçen bir açlık e, dönemi başlıyor. O yıllarda İrlandalıların tek e, geçim kaynağı patates üreticiliği. E, İrlanda'da baş gösteren bir mantar hastalığı bütün patates tarlalarını telef ediyor. Bir yıl sonra bunu rahat atlatırız diye beklerken bin sekiz yüz kırk altı yılında patates hiç üretemiyorlar. Bütün tarlalar telef oluyor. Açlık baş gösteriyor ve İrlanda kaynaklarına göre bir milyon İrlandalı hayatını kaybediyor açlıktan. iki milyon İrlandalı ise Amerika'ya göç etmek zorunda kalıyor. Bugünkü Amerika'daki İrlanda varlığı, varlığı aslında o göçten kaynaklanan bir varlıktır. Osmanlı'nın zor dönemleri, son dönemleri, bunu haber alan, bu açlığı, bu felaketi haber alan Sultan Abdülmecit, e, İrlanda'ya on bin sterlin yardım yapma kararı alıyor. on bin sterlin bugünün rakamlarıyla on on beş milyon dolar civarında bir rakam.
Evet.
Bunu haber, haber alan İngiliz kraliçesi bu yardıma engel oluyor. Diyor ki burası bizim sömürgemiz, biz e, ancak size iki bin sterlin yardım yapma şansı tanıyabiliriz diye. Hani bize insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasiyi öğretmeye çalışanların atalarının o günkü davranışı bu açıkçası. Evet. Ee, Sultan Abdülmecit çaresiz iki bin sterlini gönderiyor ama beş gemiyi gizlice gıda e, yükleyerek, arpaydı, buğdaydı, undu, şekerdi, İrlanda'ya doğru yola çıkarıyor. Bu gemiler e, Dublin limanına yaklaşınca İngilizler tarafından haber alınıyor ve gemilerin limanlarını, e, gemilerin limana yüklerini boşaltmasına müsaade etmiyorlar. Ne oluyor? Gemilerimiz gizlice e, o sahil şeridini takip ederek Drogheda şehrine varıyorlar ve yüklerini oraya boşaltıyorlar bir gece. İrlandalılar Drogheda'ya akın ediyorlar ve o yıl o gemilerden yapılan yardımla, Sultan Abdülmecid'in göndermiş olduğu o yardımla İrlandalılar büyük bir e, rahatlama içerisine giriyorlar. bin sekiz yüz kırk altı yılından bu yana o şehrin Sultan Abdülmecid'e, bu coğrafyanın çocuklarına duydukları minnetten dolayı amblemi hilal ve yıldızdan oluşuyor.